Evet değerli öğrencilerimiz, bugün çarpanlar ve katlar konusunu tekrar edeceğiz. Bu 5 önemli konumuzdan biri çarpanlar, katlar, üslü ifadeler, olasılık, veri analizi ve cebirsel ifadelerden. Konularımız sınırlı olduğu için şanslı olduğumuzu düşünüyoruz. Birkaç tane yine çok fazla karşımıza çıkan ve farklı bir bakış açısıyla yaklaşmamız gereken soruları inceleyeceğiz. Ve bunun üzerinden de konu tekrarımızı gerçekleştireceğiz. Bakalım birinci sorumuza. ABC harflerinin her iki yönünde oklar bulunmaktadır. Evet, verilen sayılar ve verilmeyen sayılar arasında bir oyun, bağıntı gerçekleştirilmiş. Daire içindeki oku, daire içindeki her sayı kendisine yönelen iki okun çıkmış olduğu dairelerin çarpımına eşittir. Evet, ortak olarak kullanacağımız sayılar var. Bakın, sayılar arasında bir örüntü, bir kural, bir oyun oluşturulduğunda ilk yapmanız gereken şey soruyu yazan kişinin kendinizi yerinize koymanız ve sorunun içine nasıl bir olay olduğunu anlamamız. Örneğin demiş ve size her zaman bir örnek verir. A çarpı B 30. Bakalım A'dan ve B'den çıkan oklar 30'da birleştiği için o zaman A çarpı B evet 30'muş. Bize bu üç sayıyı bulmamız ve bunların toplamını soruyor. Evet, çarpanlarını kullanacağız. Şimdi B arkadaşlar, B'den 30 oluşturabiliyorum. B'den aynı zamanda 35 oluşturabiliyorum. Şimdi B'yi verebileceğim sayılar sınırlı. Evet, 30 ve 35'i ikisini de oluşturabileceğim, bunların ikisinde de bulunan çarpan hangisi arkadaşlar? Evet, 5. 5'i bulduktan sonra artık mesela C'ye geçelim. 42 ve 35 ikisinin de oluşturulabileceği ortak bir çarpan, ortak bir bölen hangisi arkadaşlar? Yani 42 ve 35'in aslında biz EBOB'una bakıyoruz. Nedir? Evet, 7. Bulduk C'yi de. Zaten 42 ve 30'un da ortak böleni ikisinin de oluşturulabileceği sayı 30'un içinde 6, 5 var ya da 6, 5, 3, 2 var. Bütün çarpanları sayarsak 42'nin içinde arkadaşlar 6 ve 7 var. Şimdi 30'un çarpanlarının içinde dedik ki 6 ve 5, 42'nin dedik 6 ve 7. İkisinde de olan arkadaşlar 6. Evet, A, B, C'yi bulduk. Şimdi sadece toplamamız kaldı. 6 artı 7 artı 5'ten bizim için arkadaşlar 18 olacaktır. Evet.
Diğer sorumuza bakalım. Bir pozitif tam sayı asal çarpanlarına ayrılır. Daha sonra çarpanların üstleri bir arttırılıp bu üstlerin çarpılırsa o pozitif sayının çarpan sayısı, pozitif çarpan sayısı bulunur. Bu sizinle çarpanlar konusunda ilk başladığımızda okulun en başında defterinizde de yazılı olan bir kural, size çıkar dediğim ve sürekli karşımıza çıkan Milli Eğitim kitabında olmayan durumlardan bir tanesi daha. Bu hep sanki bir oyunmuş, kuralmış gibi geliyor. Aslında bu bir arkadaşlar matematikte çok kullanılan bir yöntem. Bir sayıyı asal çarpanlarına ayırdığımızda üstlerini birer arttırıp yan yana çarptığınızda pozitif çarpan sayısını bulursunuz. Evet. Pozitif çarpan sayısı kadar ne vardı? Negatif çarpan sayısı. Mesela 18'in hangi çarpanları var? 18'den devam edelim. 1, 18, 2, 9, 3, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gerçekten de burada 3 çarpı 2'den ne geliyor? 6. 6 pozitif çarpanı var ama 6 tane negatif çarpanı var. Yani eksi 1'e eksi 18 de olabilir. Eksi 2'ye eksi 9 da olabilir. Ya da eksi 3'e eksi 6 da olabilir. Toplam çarpan sayısı 12 tane ama pozitif çarpan sayısı 6, negatif çarpan sayısı 6. Bunu tekrar ettik. Gelebilir sınavda. Şu okların bir manası varmış. B bölü A sayısının pozitif çarpan sayısı B'dir. Pardon. A 3 ok B'nin manası şuymuş. A sayısının pozitif çarpan sayısı B'dir. Ya da ok bu tarafı gösteriyorsa buradan okumaya başlayacağız. B'nin farklı asal çarpanlarının sayısı A'ymış. Sağa baktığında pozitif çarpan sayısı, sola baktığında farklı asal çarpan sayısı. Örneğin iki tane soru var. Virgülle ayrılmış. İyi ayrıştıralım. Bu iki sorudan gelen M ve N'nin toplamını soruyor. Şimdi oklar sağ olduğunda ne yapıyorduk? A'nın pozitif çarpan sayısı B'dir demişti. Yani biz o zaman 45'in pozitif çarpan sayısı M diye düşüneceğiz. 45'in pozitif çarpan sayısını bulalım. 45'i nasıl yazabiliriz? 9 çarpı 5. Bakın illa asal çarpan tablosuyla yapmamıza gerek yok. 49 ne demek? 3'ün karesi çarpı 5. O zaman biz bunu nasıl ayıracağız? Üslü, burada hiçbir şey yoksa 1 vardır. Üstlerini 1 arttıralım. 3 çarpı 2'den 6'ymış arkadaşlar. O zaman M bizim için 6. Şimdi ters olduğunda Sağdan okuyorduk. B sayısının farklı asal çarpanların sayısı. Farklı asal çarpan sayısı ne demek? Mesela 45'te farklı asal çarpanlar. Kaç tane farklı asal çarpan var? 2, 3 ve 5. 24'ün içindeki asal çarpanlara bakalım. Ne var arkadaşlar? 2'ye böldük 12, 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1. 24 ne demekmiş? 2 üzeri 3 çarpı 3. Peki 24'ün kaç tane farklı asal çarpanı var? 2 ve 3. Yani ne ne olacak? 2 olacak. Bizden m artı n'yi soruyor. Bunları topladığımızda da 8 geliyor. Evet. Yandaki tabloda asal çarpan sayıları eşit olan 4 sayı vardır. Asal çarpan sayıları aynı şekilde. Asal çarpan demek bir atom gibi düşünün. Siz aynı atomları kullanarak farklı moleküller ne yapabiliyorsunuz? Yapabiliyorsunuz. Mesela bir karbon, bir oksijen kullandığınızda karbon monoksit oluyor. Bir karbon, iki oksijen kullandığınızda karbondioksit oluyor. Ya da hidrojen, oksijen kullandığınızda hidroksit oluyor. Ama iki hidrojen, bir oksijen de su oluyor. Yani burada da sen 2 ve 3 senin asal sayıların ya. Sen bundan birer tane kullanırsan 6. Değil mi? Bundan 2 tane, bundan bir tane kullanırsan 12. Bundan 2 tane, bundan bir tane kullanırsan 18. Bak farklı sayılar elde ediyorsun ama aynı asal çarpanlar. Bundan bahsediyor. Evet, bunların hepsinin asal çarpan sayıları eşit olanları buluyormuşuz. Bu sayılar dışındakileri çıkarıyormuşuz. Arkadaşlar bakalım 18'in asal çarpanları 2 ve 3. 12'nin asal çarpanları 2 ve 3. 6'nın asal çarpanları 2 ve 3. 20'nin asal çarpanları. Evet. 2 ve 5. Aferin. 30'un asal çarpanları 2, 3, 5. 16'nın asal çarpanları 2. Şimdi aynı olmak zorunda değil. Diyor ki sayıları eşit. 2 asal çarpan, 2 asal çarpan, 2 asal çarpan, 2 asal çarpan. Bunların 1 ve 3. O zaman bu ikisini ne yapmamız lazım? Elememiz lazım. Eğer bu ikisini çıkardığımızda kim kalır şekil olarak? C şıkkı kalır. Evet, kelimelere dikkat ediyoruz. Ayşe aşağıda verilen kare şeklindeki fotoğraf çerçevelerin kenarlarını kurdeleyle süslemek istemektedir. Çerçevelerinin ortak katı olan bir uzunluktaki kurdale ile her bir çerçeveyi sarıp arta kalan kurdalelere 2 santimlik fiyonklar yapılarak köşelere yapıştırıyormuş. Tekrar okuyalım. Evet. Çerçevelerinin ortak katı olan bir uzunluktaki kurdale ile. Bakın sorunun can alıcı kısmını bulduk.
Arta kalanları fiyonk yapıyor. Yani çevrelerinin ortak katı ne demek? Mesela bunun çevresi nedir arkadaşlar? 8 kere 4, 32. 16 çarpı 4, 12 çarpı 4, 48. 15 çarpı 4, 60. Ortak katı olan kurdaleleri kullanmış. 32, 48 ve 60'ın ortak katı olan bir kurdaleyi kullanıyor. Arta kalanları da 2 santimlik fiyonklar yapıyor. Evet. Şimdi 30, 32, 48 ve 60'ın ortak katına bakacağız. Bakalım. 32, şöyle yapalım. 48 ve 60'ın ortak katına bakarsak ikisini şimdi kısa yoldan yapalım. İlk görebildiğimiz en büyük sayı kaç? Üçünü de bölen arkadaşlar. Tam 4 ile çarptık hepsini. Evet. 4'e bölelim. 8, 12 ve 15. Sonra ikisi yüzünden 4'e bölebiliriz tekrar. 2, 3, 15. Daha sonra 2'ye bölelim. 1, 3, 15. 3'e bölelim. 1, 5 ve 5'e bölelim. Bakalım. 16. Evet. 15, 30, 30 çarpı 16, 30 çarpı 16, 480. Arkadaşlar 480. Şimdi bize kurdalenin uzunluğunu soruyor. Kurdaleyi artanla yapıyorduk. 480, 32'den. Evet. Kaç tane tur geçebiliriz? 480'i her bir çerçeveyi sarıp arta kalanlara bakacağız. Evet. Her bir çerçeve için 480 kullanırsak o zaman tüm kullanacağımız kurdalenin uzunluğunun en az olmasını istiyor. Peki neden burada en az kullanıyor? Arkadaşlar 480'in katı 960 ile de siz burayı tam dönersiniz. Burayı tam dönersiniz, burayı tam dönersiniz. 4800 ile de burayı tam dönersiniz. En küçük ortak katını bulun diye en azı soruyor. Kaç tane 480 kullanacağız? 3 tane 480 kullanacağız. 480'i 3 ile çarpıyoruz. 1440 geliyor bize.
Evet. Cevabımız 1440 olacak. Devam edelim. Evet, yandaki şekil 9 tane kareden oluşmaktadır. Sarı renkli karelerde bulunan sayılar yanlardaki karelerde bulunan sayıların en küçük ortak katıdır. Evet, mesela B ile D'nin en küçük ortak katı 18'miş gibi. Hemen bakıyoruz. Karelerin dışındaki sayılar ise bulundukları satır ve sütundaki sayıların en büyük ortak bölenleriymiş. Bulundukları satır ve veya sütundaki sayıların ikisinden birini alabiliyormuşuz. X artı Y'nin en küçük değerini soruyor. Şimdi bakalım. En büyük ortak bölenler. Evet. Sarı renkli karelerdekiler yanlarındaki karelerde bulunan sayıların en küçük ortak katıdır. X'in en küçük ortak katı 18. X'in en küçük ortak katı bu. Bunların bu. Evet. Karenin dışındaki sayılar, karelerin dışındaki sayılar ise bulundukları satır veya sütunların sayıların en büyük ortak bölenleriymiş. Örneğin buradaki sayıların bu üçünün en büyük ortak böleni 1'miş. Yani bunların hiçbir ortaklıkları yok. Ya da buradaki sayıların en büyük ortak böleni 1. Demek ki arkadaşlar E, D aralarında asal diyebiliriz. Bunların ikisi de içinde ne var demek bu? 3. Evet, düşünüyorum. Ortak katı 18 olan sayılar varmış. İkisinin de içinde 3 varmış. Yani 3'ün katlarından hangisi 18'inde bir çarpan olabilir? Ne diyebiliriz? 6 ve 3 diyebiliriz. Nereye yazalım? 6 ve 9 diyebiliriz. 9 ve en küçük istediği için X ve Y'yi ne alalım arkadaşlar? 9'u buraya yazalım. 6'yı buraya yazalım. Niye 3 yazmadık? O zaman mesela 9 ve 3 alsaydık burası 9 olurdu. 18'e çıkmam için 6'yı kullanmam lazım. Bu ikisinin de içinde EBOB'ları 3'müş. Bu ikisinin EBOB'ları 1'miş. Evet. Şuradan devam edelim. 9 var, 30 var. EBOB'ları 1. O zaman buraya içinde 2, 3, 5 olmayan bir şey kullanabilirim. 2, 3, 5 yoksa ve burası 15 ise arkadaşlar Üçünün de ortaklığının olmaması için buraya 3'ü alamam. Buraya ne alacağım? 5. Burada herkesin içinde 3 olması gerektiği için A'ya ne alacağız? 3 alacağız. Evet, herkesin içinde 3 var. Burada 3'ün ortak olan bir şey yok. Şimdi bakıyorum. Bunu buradan dolayı hem 3'ün katı olacak. Buradan dolayı hem 3'ün katı olacak. Ve 30'un da en küçük ortak katı. Birinci katı x'in en az olmasını istediğim için 30'un kendi katını alıyorum. 30. Y'yi de 30'un en küçük çarpanı ve içinde 3 olacak. 3, 6, 9 alamam. 12 olmaz. O yüzden 15 ne yapabiliriz? Alabiliriz. İçinde 3 de var. Şimdi 30, 18 ve 15'in EBOB'u. X üçünün de içinde olan sayı kaç? Evet. En az 3 arkadaşlar. O zaman Y'yi 15 bulduk. X'i 3 bulduk. Toplarsak bunları 18 gelecek. Yandaki kareden oluşan şekilde verilen harfler 1'den 4'e kadar olan rakamların tümünü temsil etmektedir. Şöyle yapalım. Her sayı sağındaki sayıdan küçük olacak şekilde yerleştirilmiş. Evet, o zaman diyebiliriz ki B büyüktür sağındaki sayıdan küçük olacak şekilde. Yani B büyüktür A ya da B büyüktür C diyebiliriz. Ve her satırdaki sayıların toplamı aynı. A artı B, C artı D'ye eşitmiş. Şimdi 2 üzeri A çarpı 3 üzeri B, 2 üzeri C çarpı 3 üzeri D'yi soruyorsa bize 1'den 4'e kadar olan bu sayıları yerleştirmek kalıyor. Şimdi 1'den 4'e kadar olan sayıları düşünelim. Hangilerinin toplamları eşit olur? Şimdi 4, 2 alırsam 3, 1 kalır. 4, 2, 6 olur. 3, 1, 4 olur, olmaz. Simetrik almamız gerekir. 4, 1 daha 5, 3, 2 daha 4. Evet. Pardon 5. Hepsinin toplamını ikişerli 5 yapabilirim. Peki nasıl yerleştireceğiz? Mesela 4'e 1 ya da 3'e 2. Evet, yerleştirdik. Bize bunların EBOB'unu soruyor. Şimdi sayıların kendisini bulmayacağız. Üslü olarak yazacağız. Üslü ifadelerde de EBOB, EKOK bulabiliyorduk. 2 üzeri A yani 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri B. Yani 3 üzeri 3.
2 üzeri c, 2 üzeri 1 ve 3 üzeri 4. Arkadaşlar EBOB'da ne yapıyorduk? EBOB'da en büyük ortak bölen olduğu için ortak olan en büyük üsleri alıyorduk. Mesela bu ikisi içinde ikilerden ortak olarak kaç tane var? Bir tane var. 3 üzeri 3, 3 üzeri 4. Ortak olarak kaç tane 3 var ikisinde de? 3 üzeri 3 tane var. Şöyle demiştik. Birinizde 3 misket var, birinizde 4 misket var. İkinizin de eşit misket koyması gerekiyorsa en fazla kaç koyarsınız? 3 tane. Evet, 27 çarpı 2'den ne gelecek cevabımız? 54. Bir sonraki sorumuza bakalım. Evet, bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli, üçerli oturduklarında her seferinde bir öğrenci ayakta kalıyor. Bu şu demekti. Sanki bir sayı var elimizde. Bunu ikiye böldüğümüzde de bir artıyormuş. Aynı sayıyı 3'e böldüğümüzde de bir artıyor. Böyle de yazabilir size. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Hem 2'ye hem 3'e bölündüğünde bir artıyorsa bu sayı aslında ikişerli ve üçerli oturduklarında her seferinde bir öğrenci kaldığına göre hem 2'ye bölünüyor hem 3'e bölünüyor, yine bir artıyor. Yani 2 ve 3'ün ekokunu bir fazlasına eşit. Yani x'e diyebilir miyiz? 6 kat artı 1. 30 ile 40 arasındaymış. 30 ile 40 arasında 6'nın katı ne alabiliriz? En az 30 alırız. 6 çarpı 5 artı 1 dersek ne olur arkadaşlar? 31. En fazla deseydi peki? En fazla deseydi bizim için derdik ki 6 kere 6 36, bir daha 37 derdik. Evet. Aylin'in doğum günü Haziran ayındadır. Ve Haziran ayı takvimi verilmiştir. Doğum günü ile ilgili bazı bilgiler var. Bakalım. Bize en son Aylin'in doğum gününü tahmin edeceğimiz kaç farklı sayı vardır diyor. Asal olmayan bir sayı. O zaman asalları eleyelim. Asalları eliyoruz. Ay yanlış eledik. Neyse. Evet, asalları eledik. Buna tıklayalım. İki tane farklı asal çarpım var. Şimdi 1'in iki tane farklı asal çarpanı yok. 4'ün Aynı asal çarpanlar. İki farklı asal çarpanı yok. Hep 2 var burada. 12'nin evet 2 ve 3 var. Bu olabilir. 14'ün 2 ve 7 var. Bu da olabilir. 15'in 3 ve 5 var. 16'da maalesef sadece 2 var. 18'de 2 ve 3 var. 20'de 2 ve 5 var. Olur. 21'de 7 ve 3 var. İkisi de asal olur. 22'de 2 ve 11 var. İkisi de asal. 24'te 2 ve 3'lerden oluşuyor. Olur. 25'te yalnızca 5 var. Olmaz. 26'da 13 ve 2 var. Olur. 27'de sadece 3 var. 2 farklı asal çarpanı yok. 28'de 2 ve 7 var. 2'den 2 tane olabilir. Bu farklı asal çarpan yapmaz. Burada ama 2, 3, 5 var. 3 tane var. Bu olmaz. 21 ile aralarında asal. Yani 21'in içindeki 7 ve 3 içermemesi gerekiyor. Örneğin 12, 21 ile aralarında asal olur mu? İçinde 3 var. Bunu alamayız. 14'ün içinde 7 var. Alamayız. 15'in içinde 3 var. Alamayız. 18'in içinde 3 var. Alamayız. 20'nin içinde 7 ve 3 yok. 22'nin içinde 7 ve 3 yok. 24'ün içinde 3 var. Evet, 26'nın içinde yok. 28'in içinde 7 var. Neler olabilirmiş artık? Bakalım. 20, 22 ve 26. Kaç tane oldu arkadaşlar? Atladığımız bir şey var mı diye bakıyoruz. Yok. 3 tane olasılığımız olabilirmiş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.